Akıncı. Ne oldu Akıncı? Beni gördüğüne çok mu şaşırdın? Yıllardır peşinden koştuğum Akıncı bir müezzinmiş. Şaka gibi. Buraya kadar Akıncı. Çok uzadı bu iş Akıncı.
Cevher abi, Hicabi. Eyvah, ne yapacağız? Öldürecek Hicabi'yi.
Niye diyor la bu herif? Niye diyor la? Öldürecek Hicabi. Polis! Polis yok mu? Polis çağırın ula!
Yaklaşma. Olduğun yerde kal.
Cevher abi.
Ne oluyor ya?
Polis! Polis çağırın! Polis!
Hicabi? Hicabi! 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 Hicabi!
Dur, dur kızım. Ya nereye gidiyorsun? Adam öldürür seni.
Hicabi! Ya Cevher abi bırak!
Daha fazla saklanamayacaksın Akıncı.
Cevher abi dur, gitmem lazım.
Ya Allah Allah! Psikopat adam. Seni de öldürür, bizi de öldürür. Allah Allah! Ulan hemen ara, Üşen komiser ara. Deli Kenan'ı çabuk çağır gelsinler buraya.
Hicabi! Ya Cevher abi bırak!
Kızım niye boyuk sözü dinlemiyorsun ya? Adam sakat diyorum. Kafadan kontak. Öldürür hepimizi. Allah Allah!
Alo.
Kenan Bey çabuk gelin. Hicabi'yi öldürecekler.
Ne? Hicabi'yi mi öldürüyorlar? Ne diyorsun lan? Neredesiniz?
Hicabi'nin evinin oradayız.
Tamam kapat. Geliyorum hemen. Bana bakın lan. Çabuk Hicabi'nin evine gidiyoruz. Çabuk. Bas gaza.
Cevher abi bırak!
Ya kızım dur diyorum ya. Niye dinlemiyorsun beni ya? Adam psikopat diyorum. Allah Allah öldürür seni burada.
Hicabi! Hicabi!
Vurdum onu.
Hicabi! Hicabi neredesin? Hicabi! Ne yaptın ona, ne yaptın?
Öldürdüm.
Hayır. Hayır, olamaz, olamaz!
Zavallı. Ne Hicabisi? Sen onu müezzin mi sanıyorsun?
Akıncı, Hicabi'yi gördün mü?
Akıncı dur, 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 dur. Hicabi nerede? Hicabi ölmedi değil mi? Yaşıyor değil mi? O yaşıyor. Hicabi nerede aşağılık herif?
Kızım.
Nerede dedim sana?
Dur kızım dur dur.
Akıncı, Hicabi nerede? Nerede Hicabi? Ölmedi değil mi? Ya ne olur ölmediğini söyle bana.
Abi bu Akıncı değil mi?
Durdur arabayı.
Ya neden cevap vermiyorsun? Akıncı dur. Ya
İntikamını alacağım. Lan gökte ararken yerde bulduk. Akıncı mısın nesin bilmiyorum da seni var ya gebertirdim. Gebertirdim de kadir midir nedir o zımbırtıya teslim etmem lazım. Aklanmak için. Konuşsana lan konuş. Dilini mi yuttun ha? Ne var lan ne kolunu kaldırıp duruyorsun ne? Kurtulmak için numara mı yapıyorsun lan? Konuş lan konuş. Ne var ne?
Teslim ol kertenkele!
Ulan bu manyak da benim peşimi bırakmayacak mı ya?